Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir rehber videosuyla karşınızdayım ve bu sefer Winter Soldier'ı öğreneceğiz. İlk videoda Spider-Man'den bahsetmiştik. Nasıl oynanması gerektiğinden, zorluklarından, kolaylıklarından, kombolarından bahsetmiştik. Bu sefer de Winter Soldier'dan bahsedeceğim. Şöyle mutlu olabilirsiniz. Winter Soldier çok daha kolay Spider-Man'e göre ve bayağı da güçlü. Şu an gördüğünüz gibi bu arada Spider-Man'e kostüm aldım. Aynı zamanda Hawkeye'ye de aldım. Bu ikisi aşırı iyi. Artık Türkiye'de de rahatça Lattice alabiliyorsunuz. Yani oyun içi para. Kostüm almak istiyorsanız, işte Battle Pass almak istiyorsanız ki beş dolar Battle Pass çok ucuz ama dolarla oyun içi. Onun yerine Dijipin'e benim referans linkimle gelirseniz bana da yardımcı olmuş olursunuz. Almak istediğiniz miktarı seçiyorsunuz. Sepete ekle diyorsunuz. Burada oyuncu I D kısmı geliyor. Oyuncu I D'nizi de profilinizde sağ üstten geliyorsunuz. Şurada U I D yazıyor. Bunu kopyalıyorsunuz. Ondan sonra buraya geliyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Tak. Add to cart. Bitti. Şu an benim sepetimde. Yolunuza bakıyorsunuz. Otomatik oyunundaki hesabınıza yükleniyor bu şekilde. Hiç uğraşmıyorsunuz da kodla. Çok iyi sistem. Linki aşağıya bırakıyorum. Almak isteyenler oradan kullanabilir. Biz videoya geçelim. Winter Soldier. Oyunun gerçekten güçlü ve aynı zamanda bir nebze de olsa kolay karakterlerin. Hemen başlayalım. Sol tıkımız. Bildiğiniz ateş ediyor. Gördüğünüz gibi. Ama bir iki trick'i var bunun. Şöyle söyleyelim. Hatta size şu şekilde göstereyim. Dümdüz mermi atmıyorsunuz arkadaşlar. Yani attığınız yere gitmiyor. Mesela Call of Duty'deki gibi sıktığınız anda oraya gitmiyor. Bir projectile yolluyor. Ya belli bir sürede ulaşıyor oraya. Ya bir karakter şuradan şuraya yürüyorsa siz tam olduğu yere değil birazcık önünüze atman, önüne atmanız gerekiyor. Hawkeye'de mesela daha anlık nişan alabiliyorsunuz. Burada biraz daha ön görmeniz lazım. Yani giderken şuraya bıraktım. Direkt üstüne bırakmamanız gerekiyor. Bu mesela gidiyor ya. Gördünüz mü? Gideceği yere attım. Düz silah gibi düşünmemeniz gerekiyor. Oraya yürüyecek bence diye sıkmanız gerekiyor. Bu şekilde. Şuraya sıktım gördüğünüz gibi. H S yedi. Sol tıkın önemli özelliklerinden birisi bu. Dümdüz mermi gibi düşünmeyin. Nişan alırken ona dikkat edin. İkinci önemli özelliği ise. Gördünüz mü? Sol tık çok küçük de olsa bir alan hasarı bırakıyor. Dip dibe olan şampiyonların ikisi birden yiyor tek merminizden hasar. Ama bu gerçekten aşırı küçük bir alan. Çok fazla denk gelebileceğiniz bir pozisyon olmayabilir ama yine de tabii ki de bu küçük trick'i bilmekte fayda var. Küçücük de olsa alan hasarı vuruyorsunuz. Bunu unutmayın. E'miz. Ben de mouse'da. Gördüğünüz gibi bir Sonic, Hawkeye'ye benzeyen bir mantıkta bir şey fırlatıyor aslında diyebiliriz. Bu gerçekten iyi hasar veriyor. Bu arada hasar olarak fena değil gördüğünüz gibi. Aynı zamanda komboların arasına sıkıştırmanız çok fayda ediyor. Ve pasifiyle ilgili çok önemli, ona da geleceğiz. Sağ tıkımız. Bildiğiniz kanca gibi bir şey fırlatıyor. Yani kolunuzu fırlatıyorsunuz. Kanca özelliği var. Size çekiyorsunuz. En önemli noktaları çektiğinizde karakter stun yemiş oluyor. Ya size iki tane direkt olarak isabet şansı sağlıyor. Karakter hiçbir şey yapamıyor tutturduğunuzda. Bunun daha fazla trikleri var. İleride söyleyeceğim. Sadece şu an yetenekleri tanıtıyorum. Oyunun en eğlenceli yeteneklerinden birine geldi sıra ve mimini illa görmüşsünüzdür. Ultisi. Q'muz yani.
Bunu yani bunu duydunuz mu kaçın. Bunu duydunuz mu kaçın. Şimdi özelliği ne onu göstereyim. Again. Hı. Şu canı görüyor musunuz? Şurada bir bar var. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? O can, o gözüken noktanın altına bir hit point bile inse infaz oluyor. Tekrar göstereyim. Ulti. Kullanıyorsun. Vurdun ikisine de canı görüyorsunuz. Bak ölmedi. Direkt infaz oldu. Ölmedi. Direkt infaz oldu. O barın altına bir can bile düşse tak ölüyor. Peki ultim yine doldu farkındaysanız. İşte en önemli özelliği, şu an süresi bitti, kullanmadım, onu gösterelim. Ultiniz kill alınca resetleniyor. Zaten tekrar diye bağırması. Aldım bir daha. Bir daha. At at bitmiyor ulti. At at bitmiyor ulti. Bir daha. Tekrar. Ben buna seslendirme yapmıştım. Belki bilenler vardır. İlk videoda Spider-Man'de var. İstediğiniz kadar atabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz kadar. Tabii ki de karşıda altı hero olduğu için hani <laughs> sınırı var ama kill aldığınız sürece yenileniyor ultiniz. Belli bir süresi var tabii bunu kullanmanız için. Yine LoL oynayanlara belki daha iyi açıklarım. Pyke'ın ultisi bayağı. Çok benziyorlar. Pasifimiz. Sol altta görebildiğiniz gibi Winter Soldier'ın üç adet mermisi var. Göstereyim. Üçünü de sıkayım. bir, iki, üç. Mermi dolduruyor gördüğünüz gibi. Bunun yerine bir, iki, skill attım. Mermilerim yenilendi. Gördünüz mü? Tekrar üç oldu. Vurdum. Skill attım üç. Her yetenek kullandığınızda mermi tekrar fulleniyor. İnanılmaz iyi özellik. Daha ne isteyebilirsin? Bu herhangi bir skill bu arada. Ben sadece onu attım. Ben bunu attım yine fullendi. Fark etmez. Yani ne attığınızın önemi yok. Sadece skill atmanız önemli. Yoksa bu mermi doldurma süresi çok sinir bozucu. Bunu etkili kullanmayı öğrenirseniz çok iş yapıyor. O yüzden bu trick önemli. Spider-Man videosunda <laughs> bahsetmeyi unuttuğum bir olay. Yani birlik olma yetenekleri. Spider-Man'in Venom'la var ve C yeteneği aslında supportları teklemeye çok yardımcı oluyor kombonun sonunda basarsanız. Benim nedense hiç aklıma gelmedi bunu videoda anlatmak. <laughs> Neyse ki izleyiciler aşağı yazmış da en azından onları görebiliyorsunuz. Burada da Rocket Raccoon'la bizim bir birlik olma yeteneğimiz var. Rocket bunu yere bıraktığında arkadaşlar sınırsız. Sınırsız mermi sıkıyorsunuz arkadaşlar. Oyunun bence açık ara en güçlü team up yeteneği olabilir, biliyor musunuz? Bu ne ya? Sınırsız sıkıyorsunuz ve hani arada yok. İstediğiniz kadar tak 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 ısınma ısınma hiçbir şey yok. Şimdi bitti şeyi gördüğünüz gibi. At bir daha. Aynen öyle Rocket. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu çok güçlü. Hani o yüzden takımınızda Rocket varsa Winter Soldier on kat daha güçleniyor. Tavsiye ederim. Şimdi Winter Soldier'ın kombolarından bahsedelim. İnanılmaz animasyon iptalleri olan bir kombosu yok. Spider-Man'in aksine. Assassin karakterlerde animasyon iptali çok önemli. Burada ise birkaç küçük detay var. Bir de klasik komboları var. En klasiği. Sağ tıkladığınız karakter dediğim gibi stun yiyor. İki tane mermi hakkınız var o arada. Bak şu an stun'da. Gördünüz mü? Hayvan gibi vurma şansınız var o arada. Bunu aldınız sağ tıkla. Vurdunuz.
Gördünüz mü? Sağ tık çekiyorsunuz, iki mermi atıyorsunuz, shift ile havaya kaldırıp sonra da şunu bırakıyorsunuz. Bunu değil, bunu bırakıyorsunuz. Sağ tıkla çekiyorsunuz. Vurdum iki tane. Zaten ikisini de H S atınca öldü. <laughs> H S atamazsanız devamını yapın kombonu. Atarsanız zaten gidiyor yani. H S atamadınız diyelim. Al çektim. Aşağıdan vurdum. O zaman shift'le kaldırdım. En sonda E'mizle bitirdim. Bunun dışında shift'in küçük bir olayı daha var. Bunu her yerde kullanamazsınız ama bilmenizde önem var bence. O da şu. Shift'e bastığınızda, bıraktığınızda tuttu mu? Arkanıza nereye dönerseniz oraya çekiyor. Ben bu karakteri şöyle çekip takımıma doğru shift'le itebilirim. Gördünüz mü? Sağ tıkla çektim, döndüm, shift'le ittirdim. Tabi normalde ölmez. Hani siz komboya devam edeceksiniz. Hatta şöyle yapalım, daha iyi göstereyim size. Ölmedi. Sıktım işte. iki S attım, öldü. Ya da atıyorum başka bir şey atarsınız. Size kalmış. Bir başka yapabileceğiniz combo da bu bence diğerleri kadar iyi değil ama adam kaçmasını istiyorsanız direkt çektiğiniz gibi vurup hemen shift'e basabilirsiniz bir tane. Ama bence iki merminizi de harcayın. Oh, nereye gitti lan? İki merminizi de harcayın bence. Çünkü direkt bak sol tıka basılı tutun arkadaşlar şu an. Çünkü otomatik ateş ediyor karakter. Sol tık basılı olsun. Siz sağ tıkınızda çekerken sol tık hep basılı kalsın. Çünkü otomatik vurabiliyorsunuz. Komboları bu kadar. Zaten hepsini ulti ile beraber kullandığınızda çok farklı olaylar çıkıyor. O artık size kalmış. Ultiyi çünkü kattığınızda kombinasyon sayısı çok artıyor. Ve o tamamıyla pozisyona göre de değişiyor. Pozisyon demişken karakteri nasıl oynamanız gerekiyor? Winter Soldier uzaktan çok aslında yakında iyi. Silahı olmasına rağmen. Çünkü Winter Soldier'ın yakından hasarı inanılmaz yüksek. Ve tankları bile eritebiliyor. Ama tavsiyem tabii ki de önde tek durmamanız. Eğer kalkanı olan, işte Doctor Strange olsun, ne bileyim Groot olsun, ya fark etmez işte, kalkanı olan tanklarınız varsa onlarla beraber fronta yakın öndekileri eritmeyi deneyebilirsiniz. Bu gerçekten işe yarayabilen bir taktik. Ama diyelim ki yok Doctor Strange'iniz. O zaman biraz daha gerilerde takılıp healer'lardan çok uzak durmayıp duelistleri avlamayı deneyebilirsiniz. D P S karakterleri yani. Çünkü hala H S'niz yüksek vuruyor. Aşırı uzaktan vurmamaya çalışın. Hasarınız oldukça düşüyor çünkü. Eğer kalkanlı hero'lar yoksa takımınızda biraz daha geride takılıp ulti stack'e alıp ultiyi fullledikten sonra içeri dalıp dağıtabilirsiniz. Çünkü ultiniz çok güçlü. İyi kullandıktan sonra bayağı ace atabiliyorsunuz ya. Çünkü dediğim gibi sürekli ulti atıyorsunuz. Böyle bir hero yok yani oyunda. Çok keyifli. Dikkatli oynamanız gereken bir karakter. Ama dediğim gibi ne Spider-Man, ne Hawkeye, ne Psylocke. Onlar kadar zor bir karakter de değil. Hem de eğlenceli. En güçlü mü değil ama her eloda güçlü olabilecek bir karakter Winter Soldier. Özellikle altı kişi giriyorsanız, işte Doctor Strange'li falan oynarsanız gerçekten aşırı iş yapıyor. Bir de yanınızda Rocket varsa. Gördüğünüz team up'ını. Evet, genel olarak bu şekilde Winter Soldier. Aşırı aşırı detaylı bir şey yok benim bildiğim kadarıyla. Spider-Man'de dediğim gibi yine söyleyeyim. Bildiğiniz başka detaylar, benim bilmediğim ve videoda bahsetmeyi unuttuğum olaylar varsa söyleyin. Unutmuşumdur olabilir çünkü akımda olanlarla çekiyorum şu an ben bunu. E, yorumlara yazın. Ben zaten like'lıyorum, öne çıkar. İşte yayınlara gelmeyi unutmayın. Dijipin'den kostüm alırsanız, benim linkimi kullanırsanız çok sevinirim. Bana çünkü avantaj oluyor. Bir sonraki rehber videosunda hangi karakter olsun yorumlara yazmayı unutmayın. Ben kaçıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Öpüldünüz.